Aile içerisinde kimlerle e, münasebet, kimlerden etkileniyor, kimler ona etki altında, hangi inançlara sahip. Uygulama tekniğiyle kişinin ne yap, ne yaşadığını anlamak gerekir. Anlamadan tedavinin başlanılması veya düşünce molasının tekniklerin devam edilmesinin bir anlamı yok. Hayal kuruyoruz. Hayali kimse görmüyor, biz görüyoruz. İnsanlar bize gülüyor. Ama biz kendimiz o hayali görüp yapamayacağımıza inandığımız için altından kalkabiliyoruz. Bunu düşünce molasından yapmıyoruz. Bunu günlük hayatımızda yürürken, koşarken, zıplarken yapıyoruz. Efendime söyleyeyim işte önce doçent olur, doktor olur, doçent olur, sonra profesör olur, sonra ordinatör olur. Yani zamanla bunu bu konuda çok uzmanlaşmış anlamına gelir. Çok doğru. Ama e, bu kişiden alınan telkin karşı tarafta çok büyük etki yaratır. O yüzden dolayısıyla bugün üniversitelerde bile telkin yöntemi kullanılır. Yani öğrencilere bilgi aktarırken telkinle, yani bir iletişim ağıdır telkin. Buradaki düşünce molasındaki fark kişinin kendinle telkin etme durumu. Yani detay bu bu. Yani televizyon, haberler, reklamlar, işte programlar, üniversiteler, efendime söyleyeyim, camiler sürekli telkin içindeyken kişi düşünce molasıyla kendine telkin yapacak. Şu anlama geliyor. Yani dışarıdaki birçok informasyonu beyne dolduruyorsun. E bunu hiç temizlemiyorsun. Hiç bunu te- tedavi etmiyorsun, organize etmiyorsun. Düşünce molası yaparak sen kendi beynindeki bilgileri fark edebilir, onları temizleyebilir ve yeni istediğin bilgileri kodlayabilirsin. Mantığı aslında bu. Düşünce molası dediğimiz zaman. Yani e, meditasyondan ayrıştırırsak, duadan ayrıştırırsak bir tür kişinin kendi gerçekten hayattaki beklentilerine hitap eden ve ihtiyaçlarını karşılayan bir teknik. Çünkü otohipnozda sadece afirmasyon ve olumlama varken düşünce molasında üç ayrı büyük teknik var. Büyük üç ayrı büyük grup var. Birinci grup farkındalık. Bunu ukalalıkla söyleyeyim. Bunu dünyaya ben çıkarttım, ben yerleştirdim, ben monte, monte ettim ve bu alanda da yüzlerce psikolog, diyetisyen, efendime söyleyeyim, psikiyatri uzmanları, birçok doktor, birçok uzman yetiştiriyorum. Yetiştirmeye de devam ediyorum. Ve inşallah önümdeki otuz kırk senede dünya çapında da bunu yayarak yetiştirmeye devam edeceğim. Buradaki anlatmak istediğim şey şu. Düşünce molası esnasında üç aşamalı yapılıyor bu olay. Yani farkındalık aşaması, özgürleştirme aşaması ve kodlama aşaması. Yani düşünce molasının duadan farkı bu. Duada sadece kodlama uygulanıyor. Meditasyonda sadece başka bir dilde kelimeler kullanılıyor. <clears throat> Yani sonuca götürecek bir şey yok. Otohipnozda tekrar kodlama kullanılıyor. Tefekkürde veya e, e, ne var? E, zikirde yine kodlama kullanılıyor.
Yani baktığınız zaman burada e, fark etme durumu, tanı koyma durumu, özgürleştirme durumu ve yeniden kodlama durumu. Yani kısacası biraz açalım bunları nedir diye bakarsak. <coughs> Farkındalık e, kısmı aslında bu Türkiye'de de literatür olarak farkındalık kelimesi e, çok da yanlış algılanıyor. Yani normalde farkındalık anı fark et gibi kullanılıyor. Bu çok da doğru değil. Normalde farkındalık objektif olarak bir konuyu görmek, anlamak, objektif olarak yargısız bakmak durumuna farkındalık diyebiliriz. Ama bugün e, bütün farkındalık anlatanların hepsi bir şeyi objektif değil bir anlamla bakmayı sağlıyorlar. Bu da çok doğru değil. Yani fark etmekle farkındalık arasında çok ciddi bir fark var. Fark etme durumu, durumu anlama durumu, algılama durumu. Ama farkındalık ise çıplak görme durumu. Yani mana, anlam yüklemeden görme durumu. Objektif olma durumu. Şimdi siz anlamla yaklaştığınızda farkındalıktan çıkarsınız, fark etme durumuna girersiniz. Size göre bir fark etme durumu oluşur. Dolayısıyla düşünce molasında farkındalık kısmı var. Farkındalık kısmını biz çeşitli kıyaslama yöntemleri, sorgulama yöntemleri, efendime söyleyeyim e, gözlemleme yöntemleriyle farkındalık kazanmasını sağlıyoruz kişinin. Yani hangi bilgiden kaynaklandığını, örneğin kansersiniz. Kanseri hangi duygu durumu ve hangi bilgi durumu ve hangi dönemde bu başlamış? Bunun kaynağı nedir? Bunun tanı şeklinde düşünebilirsiniz. Tanı koyma teknikleri ve metotları diyebiliriz. Yani belirli metotlar ve belirli teknikler kullanılarak diyelim, e, farkındalık bölümü yapılarak bu hastalığın kaynağını anlama durumu, tanı koyma durumu. Çünkü neden? E canım yani bugün tanıyı koymadan neyi tedavi edeceğinizi, neyi değiştireceğinizi, hangi bilgiyle tedavi, yani hangi bilgiyi e, iyileştireceğinizi bilemezsiniz ki. O yüzden hiçbir anlamı yok. Yani şimdi mesela diyelim ki ben çocukluğumda e, babamın memur olma durumu ve babam işte e, oğlum yani e, zenginler hırsız. Yani çal, zenginse hırsızdır, çalmıştır diye bir şey öğrettiğine inanalım ben kendi adıma. E, o zaman e, benim de babam memur. Dolayısıyla ben hani hırsızlık eşittir zenginlik algıladıysam ben elli sene işte e, parayı seviyorum, para güzeldir, dostluk güzeldir desem e, parayla olan dostluğum oluşmuyor. Çünkü geçmişte öğrendiğim para eşittir hırsızlık. Ben hırsız olmak istemiyorum diyor benim bilinçaltım. Dolayısıyla bu öğreti, o dönemdeki öğretiyi fark etmemiz gerekiyor öncelikle. Fark etmeden, onu nötre etmeden, yani fark edip onu nötre etmeden siz kodlamayı kabullendiremezsiniz kendinizi, şartlandıramazsınız. Çünkü o, o, o yani zenginlik eşittir hırsızlık fikri varken zenginlik iyidir demek e, absürt geliyor. Yani beyin git gel yaşıyor. Birçok zaten dikkat edin, beni dinleyenler de bunu zaten kendileri de e, fark ediyorlardır. Birçok kişi git gel yaşar. Yani bu tarz olumlamaları bir kendileri söyledik, söyledikçe. Yani ikna olamazlar bir türlü. Bir türlü şey olurlar, havada kalır. Bir türlü mesela ben çok eskiden böyle anlatırdım. Öyle insanlarla karşılaştım ki hocam işte siz anlattığınız ben sizi dinledim. E, tam e, bir aydan beri yirmi bin kere ideal bedendeyim dedim. Ama yine olmadım. Allah Allah, ben öyle bir şey anlatmadım ki sana. Yani ben ideal bedendeyim deyince ideal bedende olursun anlamına gelecek bir kelime de kullanmadım. Ama kodlamalardaki o mantık insanların böyle yaklaşım göstermelerine. Yani adam hasta, kanser, kemik kanseri, evde yatıyor. Hasta, ben iyiyim, ben iyiyim, iyileştim, iyileştim diyerek iyileşeceğine inanıyor. Ya da bu tarz konuları anlatanlara da dışarıdan zaten bu tarz konuyu anlatan kişinin derinliği olmayınca da olayı zaten kirli bilgi, bilgi kirliliğine dönüştürüyor. Ve karşı tarafa da evet evet sen hasta olsan bile sağlıklıyım demelisin. Sağlıklıyım, sağlıklıyım dersen iyileşirsin gibi algılamasına da sebebiyet verebiliyor. Yani dolayısıyla bir hassas bir konu gibi görünüyor ama normalde farkındalık, özgürleştirme ve kodlama gibi ayrıştırabilirsek kafanızda anlattığım bu mantığı ayrıştırdığınızda o zaman nerede hata yaptığımızı çok iyi anlayabiliriz. Kısacası biz diyelim ki hastasınız, kanser hastasınız. Kanser ne zaman ortaya çıktı? Diyelim ki bugün ortaya çıktı. Demek ki bugün Ağustos iki bin yirmi iki. Yani e, nerede meydana geldi? Örnek e, olarak anlatmak istiyorum. Kemikte meydana geldi ya da işte e, akciğerde, karaciğerde, deride, kanda. E, ne kadar sert bir maddeyse demek ki çok uzun bir zaman dilimi almış ki oraya girmiş. Yani kemikte ise uzun bir zaman dilimi. O zaman farkındalığımızı kırk dört ay, pardon yirmi dört ay, yani iki sene öncesi, üç sene öncesi, otuz altı ay gibi alanlara bakmak lazım. Ne yaşadık? O dönemleri fark etmek lazım. Ya gözlemleme tekniği ya sorgulama teknikleriyle o ortaya çıkar. Kişi o dönemi, yani kanserin vücuttaki sertliği, sertlik tabakasına göre, yani kemik, çünkü vücut bir maddedir ve maddede e, işte bildiğiniz gibi e, gaz, sıvı, katı gibi e, farklı maddenin halleriyle bulunur. Dolayısıyla nerede kandaysa yeni olmuş olabilir, on iki ay önce e, gerçekleşmiş olabilir gibi. Yani sert bir maddedeyse kanserin ortaya çıkışı daha uzun yıllar almış bunun orada oluşması gibi diye nitelendirerek hangi döneme bakmamız gerektiğini anlamamız gerekir. Ve kanser nerede, hangi organda, hangi organa göre e, bunun altyapısı nedir? Yani diyelim ki gözlerdeyse başka, kemikteyse başka, akciğerdeyse başka. Bunlar anlamları da farklı olduğu için doğal olarak o uzantısında yirmi dört ay önce, otuz altı ay önce neler yaşanmış, kişi neleri yaşamış? Kişi e, atıyorum e, iki ay, ikiz kardeş olabilir. E, annesi ölmüştür, birisi kanser olmuştur bu, bu olaydan diğeri. Diğeri ise çok, çok da sağlıklı olmuş, gençleşmiş, güzelleşmiş olabilir. Yani bu e, alınan informasyon, yani dışarıdan yaşanmış durum iki ayrı kişide, yani ikiz olmasına rağmen algılama, algılamalarında, beklentilerinde ve inançlarında değişerek e, algılamalarına sebebiyet verir. Birisi der ki benim hayat arkadaşım gitti. Benim işte bu, bu saatten sonra annemsiz yaşam güzel değil. Ben annemsiz hayata devam edemeyeceğim diye inanabilir, algılayabilir e, beklentisi. Öbürküsü de bizim moruk gitti, kurtulduk. Cık tık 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 onun yüzünden evlenememiştim. Bak paralar da kaldı. Şimdi güzel bir koca bulur. Miami'de de güzel tatil yaparım der. Diğer ikisi de. Yani ikisi de aynı yaşadığı e, pozisyonu, ortamı ayrı algılayarak, ayrı içselleştirerek farklı vücutta hastalık ortaya çıkartabilir. Birisi mutlu olur, sağlıklı olur, birisi de hastalıklı olabilir. O yüzden burada sorgulama tekniğiyle kişinin ne yap, ne yaşadığını anlamak gerekir. Anlamadan tedavinin başlanılması veya düşünce molasının tekniklerin devam edilmesinin bir anlamı yok. Yani kişiye tanıyı koymadan e işte sen affet, sen özgürleştir, sen yüzleş, işte sen bırak gibi bu konuları ya da şu kodlamaları yap gibi sonraki aşamaya geçilmesi doğru değil. Yani farkındalık kazanılmalı. Çünkü niye? Çünkü çok basit. Kişi hasta olabilir veya işte atıyorum korkular olup başarı elde edemez, kariyerini yapamaz. Ee, o kadar çok vaka gördüm ki yani e, düşünce molalarıyla e, altı yedi kere e, sınava girmiş. Bugüne kadar da hiçbir sınav başarısı sağlayamamış. Düşünce molasını öğrendikten sonra e, yedinci sınavdan sonra profesör olmuş insanlar var. iki üç kere tıp fakültesi için müracaat edip başarılı olamamış. Düşünce molasını benimsedikten sonra ertesi yıl tıp fakültesini kazanıp doktor olan arkadaşlar var. Yani düşünce molası uygulandığında, doğru uygulandığında hayat sonuçlarını değiştiriyor, etki ediyor. Çünkü doğru farkındalık öncelikle kazan, e, bakılmalı. Eğer yanlış farkında, yani farkında olmadan kodlama ve özgürleştirmeler yapılırsa gereksiz, anlamsız bir şeye sebep olur. Mesela biz e, enstitü olarak e, kilolu insanlara tedavilerine başlamadan önce önce tanı alıyoruz. Tanı. Yani kişinin e, yaşamındaki e, yaşam e, kavramlarını, kilolu olmadan önceki yirmi dört ay, on sekiz ay gibi diyelim. O süreçleri nasıl yaşamış, nelere bakıyor, beslenmeye yaklaşımları nedir, harekete yaklaşımı nedir, aile içerisinde kimlerle e, münasebet, kimlerden etkileniyor, kimler ona etki altında, hangi inançlara sahip, psikolojik neler yaşamış, travmalar, depresyonları nedir? Bu bütün genel olarak, bütünsel olarak buna baktıktan sonra kişiye nasıl bir tedavi uygulayacağımızı belirliyoruz. Aynı mantık düşünce molası için de geçerli. Sen kendi zengin olmak istiyorsun, e, bir türlü olamıyorsun ama senin inançların nedir? Hangi duygular direnç gösteriyor? Hangi endişelerin var? Hangi korkuların var? Hedeflerin var mı? İlgi e, e, ilgi alanında birinci sıranda ne var gibi birçok konu etki yani senin zengin olmana. Yoksa sadece iki tane olumlamayla bu iş olmuyor. Onu anlamamız gerekiyor. O yüzden çok kişi üç beş olumlama yazdım. Bazen çok enteresan dikkatimi çekiyor. Hocam diyor ben diyor şeyleri tamamladım. Ee, bilmem ne hocayı takip ediyorum. O hoca şunu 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 verdi. Biz yirmi bir gün üç aylık bilmem ne programını tamamladık. Artık şey yatıyoruz. Nadasa yatacağız. Her şey güzel olacak. Resmen uyutmuşlar. Yani kafada uyumuş yani. Yazmış, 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 yazmış. Onların gerçek olacağına inanıyor. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Yani bu e, evet programlama var, beynimizi odaklama var, bilgilerimizi değiştirme var, inançlarımızı geliştirme var, e, güçlendirme var, kendimizi kabullendirme var. Bunların hepsi var. Ama eylem olmadığı sürece, yani eyleme dönüştürmediğiniz sürece hiçbir şey yok. Hepsi havada tasarlanmış, kafadaki birikmiş bilgilere dönüşür. Ha, güçlendirilmiş bilgiler, kuvvetlendirilmiş bilgiler, e, tekrar tekrar edildiğinde ortaya çıkan o yüksek frekansa dönüşmüş bilgiler mutlaka eyleme dönüşür. Orada hiçbir şüphem yok. Yani eylem kendiliğinden gelecektir. Ama düşüncede bu oluşunca. Fakat bu düşünceyi tetikleyen, harekete sokan, bu devamlılığı sağlayacak olan durum da düzenli yapılacak düşünce molalarıyla mümkündür. Düşünce molası öyle hem sihir gibi hem birçok şeyin anahtarı gibi hayatımızda birçok şeyin kapısını açacak, başarıyı elde edebileceğimiz, birçok istemediğimiz yönlerimizi değiştirebileceğimiz bir anahtar gibi ama aynı zamanda sadece düşünce molası tek başına da çok büyük bir mucize yaratmıyor. Ama <clears throat> düşünce molasız da her şey kaos gibi oluşuyor. Yani bugün dünyada bir sürü başarılı insanlar var. Hiç düşünce molası yapmadan eylemlerle ilerleyenler. Yani bugün sadece hareket, eylem. Çünkü eylem de insana bilgi öğretiyor. Yani bir bakıyorsunuz e, köylü Mehmet Ağa hiç okul okumamış, ilkokul mezunu, müthiş bir zenginliğe sahip. Yani bu e, hiçbir düşünce molası da yapmamış, atıyorum. Hiçbir e, okulda okumamış. Fakat canlandırma tekniğini kullanıyor. Yani adam hayal kuruyor. Hayalleri var adamın. Umutları var, hedefleri var. Kafasında bir hayal kuruyor ve o hayale inanıyor. Yani aslında düşünce molası yapıyor. Çünkü düşünce molasında hayal kurmayı öğretiyoruz mantık olarak. Ama bunu bilerek yapmıyor bu kişi. Bilinçsiz yapıyor. Yani şunu anlatmak adına söyledim. Düşünce molası aslında ömrümüzün sonuna kadar biz bunu farkına varsak da varmasak da uyguluyoruz. Biz telkinleri gün içerisinde kendimize başkaları tarafından söylettiriyoruz. Kendimiz de söylüyoruz. Korktuğumuzda dualar okuyoruz. Örneğin bir telkin türüdür. Ya da başarabilirim diyerek kendimizi ikna etmeye çalışıyoruz. Ya da bir hayal kuruyoruz. Hayali kimse görmüyor, biz görüyoruz. İnsanlar bize gülüyor. Ama biz kendimiz o hayali görüp yapabileceğimize inandığımız için altından kalkabiliyoruz. Bunu düşünce molasında yapmıyoruz. Bunu günlük hayatımızda yürürken, koşarken, zıplarken yapıyoruz. Arasındaki fark şu. Arasındaki fark şu.
Düşünce molası yapılması daha profesyonel bir iş. Daha bilinçli, daha temiz, daha zaman kazanımı, kazanımlı, daha organizasyonlu. Örneğin ben şu anda iki seneden beri enstitüyü, yani ben iki sene önce, yani korona zamanında geldim Türkiye'ye, Türkiye'ye geri döndüm ve buraya yerleşmeye karar verdim. İki senede yüz kişilik bir ekip kurdum. İki sene içinde oldu bunlar. Korona var, ekonomik krizler var, her şey berbat. Türkiye'de okullar, okullara gidilmiyor, insanlar kapanıyor. Ve biz o dönemde yani yüz kişilik bir grubu kurduk derken şunu söylüyorum. Bu kadro yetişti, kadrolar ortaya çıktı. Parayla yapılan bir iş değil bunlar. Yani para o, o parayla olacak işler değil. Hepsi zihnin iyi yönetilmesiyle meydana geldi. Düzenli e, toplantılar, düzenli düşünce molaları vesaire. Yani bir tür personel toplantıları da bir düşünce molasıdır. Anlamamız gereken nokta bu. Kişinin kendiyle düşünce, kendiyle yapacağı toplantı düşünce molası diyebiliriz. Neden? Çünkü çok basit. Ben şunu çok gözlemledim. Yani yaşım elli üç ve çok fazla e, kurum ve kuruluşlarda e, inşa ettim ve var ettim. E, kaos bilgi ve organize bilgi. Bu ikisi çok önemli bir kavramdır. Kaos bilgi hep hasar verir. Enerji tüketir. Hastalık üretir. Kaos bilgi e, kişinin ilerlemesini engeller. Yerinde saymasını sağlar ve e, erken yaşlanmasına sebebiyet verir. Kaos bilgi demek karışık bilgiden bahsediyoruz. Ama organize bilgi ise bir toplantıyla ortaya çıkar. Ben bütün kurum ve kuruluşlarımda sürekli toplantı yaparım. Sabah dokuzdan on bire kadar bütün departmanlar toplantı yapar. Aslında düşünce molası yapıyoruz biz orada. Neden? Ekibimle konuşuyorum. Eğitiyorum, geliştiriyorum, değiştiriyorum. Ekibim birlikte oluyor. Ve pro, kaos bilgiyi çöpe atıyoruz. Ortak bilgiyi birleştiriyoruz. Aynı mantık kişinin kendinle yapacağı toplantı. Yani üst bilincimiz alt bilincimizle toplantı yapıyor. Düşünce molasının aslında özelliği de buradan da geliyor. Yani ben kendi kurumlarımda, kuruluşlarımda toplantının faziletini gördükten sonra <clears throat> bunu insanın kendinle toplantı yapma durumu. Mesela Vehbi Koç, Sabancı rahmetliler. Bunlar da çok yaparlarmış. Ya bunlar bir odaya geçip odalarında her gün yarım saat uyur ya da düşünce molaları uygularlarmış. Araya şey bırakırlarmış. Atatürk rahmetli, Hazreti Muhammed dağa gidip düşünce molaları yapma durumu. Yani içselleşme durumu. Baktığınız zaman Mandela, bugün e, Recep Tayyip Erdoğan da aynısını e, hapse girdiğinde içselleştirme, kendi hayal kurma, beklentilerini koyma, hedeflerini belirleme gibi. Yani içselleştirerek kişinin kendini ikna etme durumu düşünce molası diyebiliriz. Kendine toplantı yapma durumu.
Diyelim ki gün içerisinde hiç telkin duymuyor muyuz? Almıyor muyuz? Günlük hayatımızda hep telkin alıyoruz, veriyoruz ama gözler açık, kulaklar açık, dışarıya doğru bakıyoruz. Üst bilincimiz dışarıya doğru bakıyor ve dışarıdaki bilgilerle iletişim kuruyor ve dışarıdaki bilgilerle kurduğumuz iletişimi biz iletişimi dışarıdan aldığımız bilgilerle e, iletişim haline dönüştürüyoruz. Fakat düşünce molası yaptığımız zaman göz kapalı, kulak kapalı, dış dünyayla bağlantı kapalı ve içeriye dönüyor. Kim dönüyor içeriye? Üst bilinç dönüyor. Yani geceleri uyuyan, bayıldığında yok olan üst bilincimiz kiminle muhatap oluyor? Alt bilinçle muhatap oluyor. Alt bilinçle konuşmaya başlıyor. Yani onlarla toplantı yapıyor. Demin benim anlattığım toplantı hikayesi gibi düşünebilirsiniz. Toplantı yapınca ne yapıyor? Ne e, toplantı yapınca kaos bilgiyi organize bilgiye dönüştürüyor. Organize bilgi demek organize olmuş güç demek. Bu da hayat sonuçlarımızı değiştiriyor. Şimdi biz iki dünyada yaşıyoruz. Bir, somut ve soyut. Somut dünya dediğimiz şey madde. Benim sizi gördüğüm, sizin beni gördüğü dünyamız. Ve burada da bir sürü nesne, obje, cisim çevremizde mevcut. Ve biz somut dünyada sadece anda yaşayabiliyoruz. Somut dünyada gelecek ve geçmişte yaşayamıyoruz. Ama bizim soyut dünyamız da var. Yani daldığımızda, işte böyle düşündüğümüzde veya ben size işte yedi yaşında ne yaptınız diye sorduğumda yedi yaşınızdaki bilgiyi almak için gittiğiniz soyut kısmınız. Çünkü hafızanıza gidiyorsunuz. Hafızanızdan o bilgiyi getirip bana vereceksiniz. Orası soyut kısım. Hayal ettiğiniz kısım. Anılarınızı biriktirdiğiniz kısım. Veya işte iyileşeceksiniz, hastalığınız bitecek ya da işte Porsche alacaksınız, Mercedes alacaksınız, villa alacaksınız. Hayal kurduğunuz şeylerin tamamı nerede? Soyut dünyamızda. Yani iki dünyada yaşıyoruz. Somut ve soyut. Somut dünya andadır. Soyut dünya ise gelecek ve geçmiştedir. Bakın buraya net açık açarak konuşalım. Somut dünya andadır. Yani andaki etkileşim. Dolayısıyla andaki etkileşim bizim iç dünyamızdaki geçmişimizi değiştiriyor. Geçmişimizi etkiliyor ve geleceğimizi ne yapabilir? Sabote edebilir. Geçmişte, gelecekteki yaşamak istediğimiz beklentilerimizi sabote edebilir. Dolayısıyla biz düşünce molası yaptığımız zaman içeriye dönüyoruz. Geçmişimizdeki dirençleri, korkuları, endişeleri, problemleri nötr edebiliyoruz. Doğru olduğuna inandığımız yalan, yanlış, yanıltıcı bilgileri bertaraf edebiliriz. Dolayısıyla yanlış inançlarımızdan kurtulabiliriz. Yanlış inançlarımız bizim ömrümüzde bütün davranışlarımızı sergiliyor. Yani biz bugün hangi beklentileri istiyoruz? Somut dünyada hangi beklentileri istiyoruz? Çünkü somutla soyutun arasında bir sibernetik durum söz konusu.
Soyuttaki değişmiş bir şey somutta değişiyor. Yani biz hayatımızda hep nerede beklenti içindeyiz? Soyut dünyamızda mı? Hayır. Soyut dünyamızda mutlu olmak istiyoruz. Soyut dünyamızda dingin olmak istiyoruz. Soyut dünyamızda huzur içinde olmak istiyoruz.